Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizle beraber Minecraft oynayacağız. Bu Minecraft'ın bu sefer çok zengin. Ka ka e, kaydet ve çıka bastım bu sefer. Yani normal çıkmadım ben bu sefer. Yani ondan emin olabilirsiniz. Şimdi zengin Minecraft'ımıza geliyoruz. Köy mü buldun Yusuf bakalım?
Köy buldum.
Oo. Neyse yanında da Yusuf kuzenim var. Ee, işte o da e, köy bulmuş bir tane şurada.
Tamam, yıkık portal da karşısında var.
Oo, karşısında da yıkık portal almış arkadaşlar. Demek ki Yusuf arkadaşımız zengin oldu baya. Sandığı aç bakalım ne çıkacak. Oo, altın parçacıkları falan çıktı.
Bunu
Oo, ateş. Ne bu? O ateş yükü.
ateş topu.
Oo, çok güzel.
Üç tane de obsidiyen.
O e, yıkık portal tamir edebilirsin herhalde. Hı.
Yok ya, sadece ben.
Şu doğduğum yere gelmişim ya. Ya şapşik, ben nerede doğacağım? Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ben bayağı zengin oldum. Ya bu sefer önceki gibi kaydet ve çıka basmadan çıkmadım. Bu sefer doğru düzgün oynayacağız. Ee, şöyle gördüğünüz gibi benim evim. Eşyalarımı göstereyim size. Bakın böyle zengin bir eşyalarım.
Oo, senin dolu dolu.
Böyle çok e, zengin oldum böyle. Ee, iki defa köy buldum. Bir defa da yıkık portal buldum. Bir de e, piramide gittim.
Piramit.
Ya öncelikle bir tane köy buldum e, çölde. Biraz fakir bir köydü. E, ondan kaç eşya alıp çıktım. E, yağmur ormanla, ormanlarından e, yürü yürü bitmedi. Bir türlü şey yapamadım.
Oo, benim köy fakir.
İşte sonra da e, geldik işte e, bir tane e, burada işte köy buldum. Köye geldim. E, hatta köyü bulmadan önce hatta yıkık portal buldum ben bir çölde. Ama iç, e, içeri bakmıştı. Önce üç tane obsidyen dışarıda böyle gözüküyordu. Baktım bu ne dedim. Bir baktım ki de o da şeymiş. E, yıkık portalmış. E, ba- batmış yıkık portal. Altını kazdım. E, altta da bir tane sandık vardı. İçi dop dolu güzel bir sandıktı gerçekten. E, o yıkık portal çok iyi bir portaldı cidden. İşte şimdi de şey yapacağım. E, ilerleyecektim. Gittim bir tane köy buldum bu, bu köyü. Sonra da böyle göstereyim size. Neredeydi? Heh, şurası. Heh. Böyle bir baktım karşısında şöyle bir e, böyle piramit var. Şöyle yuvarlak içine de göstereyim. O piramide girdim. İçinden e, dokuz tane T N T çıktı. Şöyle göstereyim. Çakmak taşı, kemik falan. Gittim içine, altı kazdım. Ama öncelikle o şeye e, basınç plakası vardı. Hemen kenara çekildim. Onu kırdım. E, ve gittim sandıklar aldım. O yüzden böyle oldu.
Arkadaşlar hepsini benim sayemde yaptı bu arada.
Evet, hepsi de Evet, ben de çok bir şey bilmiyordum.
Hiçbir şey bilmiyordu.
Ee, Yusuf kuzenim sağ olsun bana gösterdi. Yusuf'cum sen ne yapıyorsun?
Ben Minecraft buldum. Çok ezik bir köy.
Ezik bir köy. Hı. Kutup ayısı öldürebilirsin orada.
İğrenç.
Ha, ben size önceki videoda göstermiştim. Ee, arkadaşlar yok. Evet. O videoda göstermemiştim. Bilmiyorum ama e, sanırım o videoyu YouTube atacaktım arkadaşlar. O bir tane video vardı. Ama maalesef ki silindi o video. Ne var? Bak bir. Çam ağacı mı? Baksana.
Bakalım.
Evet, çam fidanıymış. Oo, güzel. Neyse. Hiç laf fazla uzatmadan video geçelim. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi beş yüz like gelirse ve abone sayımız elli olursa size bir hesabı vermeyi düşünüyorum. O yüzden abone olup like atın. Like atarsanız ben çok sevinirim. Ya atmasanız da canınız sağ olsun. Şimdi şöyle bakalım. Evet, ekilmemiş. Kusura bakma şöyle. Evet, sana tekrardan ekleyeyim. Şöyle bir bakalım. Takas yapalım seninle. Zümrüt kaç oluyor? Yok. Ben ona vermem.
Ya ben de köy buldum ha. Ama çok ezik.
Evet.
Ya en ezik köy. Aa.
Ben işte bunu sevmedim. Bak böyle fiyatını yükseltmiş. Mesela ben onu sevmedim hiç. Fıçı kalsın oğlum, sen kullan. E, köyde bayağı fazla yağmalamak istedim. Sanırım burada da bir tane creeper patlamış böyle buraya. Ee, buranın, buranın da altında bir şey var mı? Onu biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ama e, şu sandığa da bakmıştım ben. O yüzden o sandığa boş boşuna bakmayalım. Bu arada bunun altında bir şey yok. Ee, arkadaşlar sakın bir köy bulduğunuzda bunun altına bakmayın. Ee, özellikle de çölde bulduysanız. Çünkü bunun altında tuzak oluyor. Tuzak dedim yani su oluyor bunun altında bazenleri. Ama burada e, toprak var. Böyle gördüğünüz gibi. Boş boşuna böyle kazmış olursunuz. Ee, burada da gördüğünüz gibi böyle e, şey var. Şansımıza da bakır çıktı. Ya bakır çok da bir işe yaramıyor. Artık kullanılmıyor. Boğuk var burada bir tane. Boğuk beyefendi ne yapıyorsun sen burada? Boğuk. Ne yaptı? Bir tane oradan aşağı indi. Neyse. Şapşik herhalde. Şöyle şuraya da bakalım. Sen orada ne yapıyorsun köylü? Bu arada konuş, konuşurken laf fazla uzatmışım sanırım. Akşam olmuş. Akşama kadar konuşmuşuz sanırım. <laughs> Burada kimsenin girmesine izin vermeyeceğim diyecektim. Hemen geldi benim burada uyudu. Köylü gider misin? Bura benim yerim. Niye geldin buraya sen? Bak. Ulan köylü benim yatağımda niye yatıyorsun? Terbiyesiz herif. Senin burnunu tokatlarım ha. Kalk. Allah Allah. Git git başka yerde uyu. Sinirlen, e, sinirlenirsen sinirlen. Bana ne? Var senin şu burnunu yerim ha. Çok tatlı burnu var ya.
Evet, çan çaldı sanırım. Arkadaşlar bazen e, şöyle e, şeylerde, yani bütün köylerde şöyle köyün ortasında e, böyle çan oluyor. Şöyle size göstereyim. Heh, şu çanlardan oluyor. Gözükmüyor. Heh, şurada bir çan var, görüyorsunuz değil mi? Yuvarlak içine aldım orayı. Orada bir çan var işte. O çan e, tüm köylerde oluyor. Onu alıp evinizin yanına koyabilirsiniz. Bu benim evim diye işaretleyebilirsiniz. Pisicik ne yapıyor? Pisicik. Arkadaşlar bu arada çölde de şansımıza at olmuyor çünkü e, ben de şeydir, elmas at zırhı bulmuştum. Bir şey bulmuştum diyeceğim de bu kediyi öldürebilir miyiz acaba? Ne çıkıyor kediden acaba? Ben onu merak ediyorum. Pisicik. Sonra da korkmaz bir kediymiş ya. Neyse.
Pusula bu.
İşte mağara var. Boşver. Ay kaktüsü diye.
Hı, daha buldum.
İşte dediğim gibi bu da böyle bir piramitti. Şöyle piramidin tepesine çıkalım bakalım ne var orada. Hı. Yani böyle bir şey. Bu da buradan da atlayabilirdik direkt ama çok sıkıntı olurdu. Ben de direkt içeriden gittim şuradan. <clears throat> Şurada bir bölme daha varmış Yusuf. Buranın nere acaba? Biz buraya geldik mi? Gelmişiz sanırım. Böyle bağlantılı burası. Burada Creeper'ın Creeper'ın kafası var burada. Lan Creeper'ın kafasını var ya. Creeper bu arada. Hayır. Bir kere hayır dediğine düşmesek olmaz mı? Neyse. Şöyle devam edelim. Köyümüzden ayrılmayalım. Ben biraz bile uzaklaşsam var ya, köyümden kaybolmuş gibi hissediyorum. Neyse şöyle bir şey yapalım. Pisicik ne yapıyorsun? Ya pisicik gel. Senin öldüreceğim var ya. Sen çünkü çok terbiyesiz bir kedisin. Kaçma gel. Kaçma. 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 Oo, kediden mi çıktı? Bir şey çıkmadı. Ah, şaşırmadım zaten. <clears throat> Hiç şaşırmadım, ciddi söylüyorum. Ya böyle doğru düzgün bir anlaşma yapsanız olmaz mı ya? Yani yani altı tane ekmeği ne yapayım? dört, dört stack zaten burada ekmeklerim var, görüyorsunuz. Şöyle şuraya bakalım. Hmm, bu evde güzelmiş aslında. Kas köyleri zaten bu evler. Ben evlere hiç karışmıyorum. Hani sömürgeli, sömürgelik yapıyorum ama e, haksız yere yapmış olurum. O yüzden boş veriyorum. Burada çok az köylü var ya. Baksana bunun şimdi ne yapayım? Neyse. Pisicik de. Neyse oğlum, biz kedilere niye vuruyoruz oğlum ya? Pisicik. Şu evi çok beğendim ama. Sana köylü. Aa dur dur gel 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 sen takas yapalım gel. Gel takasçı köylü.
Hmm, iki tane derimiz varmış. Baksana hemen takas yapacaktım. Gel. Beş tane olmuş. Neyse bu şöyle köy. Yap. Ama deri ne alaka? Nereden çıktı? Heh, yani dediğim gibi şöyle burada da biraz daha şeyler var. Böyle gördüğünüz gibi. Şu çürük etleri sanırım takas olarak kullanamıyorum. Ama olsun, benim dünyam cidden çok güzel yani. E şöyle şey yapalım. Etraf bakalım. Yani dediğim gibi e, hikayemi de size anlatmış oldum. Şurada da bir tane demir golem. Aa köylü, normal köylü bana ne verirsin? Takas yapamıyor musun sen? Sen takasçı değil misin? Aa. Aa çok kötü oldu. Oo, böyle mamize bak lan sen. Şşt, hayırdır oğlum? Hayırdır lan sen? Hı? Hayırdır? Hı? Hı? Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bu arada böyle güzelmiş. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Cidden sizin o güzel like'larınızı e, ben benim ihtiyacım var. Güzel like'larınıza. Şöyle buna da bakalım ne takas veriyor. Evet, bu az önceki köylüymüş. Deri işçisi. Peki arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.